Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeceğim. Sizlerle Bedwars oynayacağım. Ver ver. Ver. Ver daha ver daha. Daha çok ver daha çok. Lan piç alma lan. Siker ama. O evi gel ben bana yaparım. Ne? Lan fare. Kes lan. Sus lan. Sütünü iç. Dur içeyim. Niye boş lan? Bloklar. Aha aldım lan blokumu. Götüme girsin blok. What the f... Süt. Ne? İçerim kardeş ver. Annem bir bir yaptır. Sus lan. Eşek eşek. Bak şu anda video çekeyim. Sinirimi tepe çıkarma ha. Lan öbür fare klavyesi. Farecim bir zahmet bugün o yarın olma, tamam mı? Yiğit ismin ne? Hı, Türkan Temur. Kır kanka. Ne kırmam? İs, ismim Türkan Temur. Fare çalışmıyor şu anda. Ben de o bende bende. Fare çalışsın. Lütfen fare çalış.
Efendim.
Kil çalamadık ya gene. YouTube ismim, YouTube ismim bir numara. Ne bundan sonra bir numara abone. He, Türkan Temur ismim. Şu anda videodayım ha. Kışkır. Ben, ben, benim şeyim olmuyor. Kırsana. Kırma. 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 Lan bu niye olmuyor ya fare? Farecim olur musun? Aa teşekkürler, olmadı gene. Lan bu fare niye olmuyor ya? Fare olar mısın? Fare fare. Lan olmuyor ya fare. Kabinle. Benim arkadaşım lan takım atmıyor babada. Lütfen. Heh. Olma. Arkadaşlar canlı yayına ne zaman yapacağım diyeceksiniz şey. Ne zaman yapayım? Siz e, yorumlara yazın ne zaman yaptı, ne zaman yapayım canlı yayın. Craft'sa risk çekilişi. Ben bu skin'i beğendim. Skin almadım zaten. <laughs> Niye mi değilim? Sadece beş bin ritim var. Çok fakirim. Dur lan. Ha niye bu burada oyuncu bu?
Anne sus ya anne, bacını babacım seni. Çık la eşek, ben de senden daha iyi oldum. Hiç. Sigara bana ya. Oyuncu niye bu burada? İsrail anına koyayım. Seni anına koyayım lan. Ben İsrail değilim. Aa, yalla habibi yalla yalla habibi. Sinirden ağlayacağım şimdi. Klavye fare oluyor.
Hocam bize bunu ne diyor?
Lan oğlum bunu yüklenme diyeyim ha.
Anne. Anne bir şey var mı? Anne kapıyı. Anne. Anne. Anne
Yaptın mı?
Anne, kakamı Anne popomu
Aç.
Açtım. Tamam. Kapatayım.